Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen bebek güncellemesine bakacağız.
Evet arkadaşlar, ama size bir şey diyeceğim. Bu videoya gizli bir kod koyduk arkadaşlar ve dikkatli izlemenizi istiyoruz.
Ve lütfen ileri almayın.
Ve arkadaşlar bu da otuz elmas kodu.
Evet. Ve arkadaşlar ilk önce bu videoya başlamadan önce bir şey diyeceğim. Herkes merak etmiş bebek kıyafetleri nereden alınıyor ve nasıl alınıyor. Biz size videoyu bu videoda göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl alındığını göstereceğim. İlk önce oyun bölümüne giriyoruz ve insanların yarattığı oyuna giriyoruz. Evet.
Şimdi öne çıkan bölümünde Baby School'u görüyorsunuz. İşte oraya gireceğiz.
Evet arkadaşlar, oyuna direkt girdiğinizde böyle çıkıyor. Ee, olan şeyler kuşan yazıyor. Ve burada yeni gelen kıyafetler var. Çok da pahalı değiller ve yüzler çok tatlı. Burada e, bir tane ısırma şeyi var. Ah, peluş tilki, e, yengeç klavye ve bir tane ikinci bir boron almak için çok heyecanlıyım. Sadece şu ayı, ayıcık kıyafeti almış, o kadar. Ve
Arkadaşlar bence yeni kıyafetler çok tatlı olduğu için hızlıca aldım arkadaşlar. Bence çok şirinler.
ben de alıyorum, çok şirin. Aa, o, direkt taktı ve emzikleri var.
Evet Eylül, bir şey diyeceğim. Bana da direkt aklına böyle garip bir kıyafet olmuştu. Böyle aldıklarını hızlıca taktırıyor. Yüzler falan da.
Evet. Arkadaşlar bu oyunda var yani, Baby School oyununa giriyorsunuz. Oh, çok tatlı. Aa, terliklerine bakın. Çok güzel.
Hatta her tane var.
Ve bu yüzü takıyoruz. Miyav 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 miyav. Çok tatlı ama Şirin Suat hepsinden daha tatlı bence. Öznel yani. Bunu aldığımızda takıyor.
Arkadaşlar çok tatlı iki tane emzik var.
Evet arkadaşlar, direkten takıyor, haberiniz olsun. Her şeyi. Ayıcık çok güzel tilki be. Burada bir tane piyano var. Ve bir tane biberon. Çok güzel. Ve arkadaşlar şimdi... Aa, çok güzel. Şimdi bütün kıyafetleri aldığımıza göre şimdi bebek bir, bir tane bebek kombini yapalım.
Arkadaşlar birkaç tane daha eşya veriyor. Hepsi çok tatlı.
Ben yüzüme şirin surat yapacağım ama bu emzik yüzüme uymuyor. <laughs> Sadece bu. Ama bu da çok güzel ama bu uymuyor. Aslında bu da uymuyor ama bu, bu daha güzel. Ve şimdi ben bunu takıyorum ama bu da çeneme geliyor. Neyse. Ee, şimdi yeni gelen ben ayıcık kıyafetimi giyeceğim. Ayakkabısı çok güzel. Ayıcık kıyafetin çantası da var. Ama şu an saçım böyle olduğu için göremiyorsunuz.
Arkadaşlar yalnız emziği taktım. Benim, e, benim en sevdiğim yüze taktım. Yani taktım, her zaman taktım, yüze taktım. Arkadaşlar emzik aşağıda.
Evet. Ben saçımı toplayacağım. Bekleyin. Aa, bu saç uydu. Ama iki toplu saçımı evet buldum. <laughs> Keltiş gibiyim.
Kendisi
Evet arkadaşlar, şu saçı yapayım mı bilmiyorum. O yüzden en iyisi bunu yapayım. Ve şimdi arkadaşlar kıyafetler çok güzel. Ve e, şimdi eşyalara bakalım.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, şimdi e, e, aldığımız eşyaları gösterelim. Burada üç tane eşya var. Arkadaşlar e, göstermek için yakına alırdım. Şimdi elimde bu ta bir tane ısırma şeysi var. Ağzıma getirip ısırıyorum ve bu çok komik. Nidya bu oyuncakla oynamayı bayılıyorum. Benimle oynar mısın? Sana katılabilir miyim? Çok, bu çok eğlenceli ve hadi beraber oynayalım. Evet. Ve en sevdiğim tilkiye bakalım. Çok ponçik. Çok tatlı. Bu arkadaşımızda da var. O da bebek olmuş. <gasps> Sarılı. Arkadaşlar çok güzel sarılıyoruz. Arkadaşımıza bakarsanız em, o da sarılıyor. Ah, arkadaşımızın saç rengi çok güzel.
Evet, bence bu eşya da çok tatlı.
Ve şimdi sarılıyoruz. Evet arkadaşlar çok güzelmiş. Kalp atalım ponçiye. Evet şimdi de son olarak piyanoya bakalım. Ve burada bir tane piyano var. Çalabiliyorsunuz. Çok güzel. Evet şimdi arkadaşlar ben çok güzel bir ev yaptım ve sizlere onu göstermek istiyorum. <laughs> Ev değil, bebek odası, özür dilerim. Şimdi gidelim. Arkadaşlar şimdi Miroşka da geldi. Petim bana göre çok büyük ama şu an. Evet şimdi size odayı göstereceğim.
Merhaba.
İlk ben buna Hello Kitty evime yapmak istedim. Mira hayvanın çok tatlı.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar böyle bir oda çok güzel oldu. Ve burada tabii ki özel fotomuz var.
Evet arkadaşlar, en özel foto. Oh my god, burası çok tatlı.
Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi burada yeni bir koltuk var. Çok tatlı. Hem de bebek boyutunda. Ee, çok tatlı ki e, şey Tilkin. Evet burada da e, bir, birkaç böyle masa aldım arkadaşlar. Üstünde P K X D yazıları var. Evet çok güzel. Şimdi burada bir tane halı var arkadaşlar. Seksek şeklinde ama sadece dümdüz bir halı. Ve arkadaşlar bu şeyler eski de yine de koymak istedim.
Evet.
Ve arkadaşlar burada bir tane şey var.
Yatağa bakın.
Zaten bu vardı sanırım. Ve eski bir tane yıldız lambayı koydum. Ve arkadaşlar burada ikinci halı. Burada bir tane yer var arkadaşlar.
Ki?
<gasps> Çok tatlı.
Hem de yapabiliyoruz bir şeyler.
Çizebiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Dur, olmuyor, çizemiyoruz.
Acaba neden? O tuşlar ne için? Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şu yatağa bakın.
Sonra deneriz tekrardan. Mira! Üstümüzdeki şey dönüyor ve çok tatlı.
Evet. <gasps> Yemek bölümü. Çok açım.
Aa, çok güzel. Ben bunu hep istemişimdir. Yıldız temalı hem de. Ve arkadaşlar
Ben de yiyeceğim. Yemek yiyeceğim. Eyvah, kediye dönüştüm. <laughs>
<laughs> çok kötü oldu. Ve burada bir tane ayıcık var.
Evet, çok tatlı. <gasps> What the heck?
<gasps> Arkadaşlar baloncuk banyo şeyi. Çok güzel.
Bıcı bıcı eğlence.
Annem banyoya dedi. Kaçtım baktım çipiçi. Arkadaşlar şimdi fotoğrafı çekeceğim. Aa, fotoğraf çekince öne ge- gösterdim ve böyle oluyor. Bu <laughs> çok komik.
What the heck? Bacağım uzun. Bacağım uzun.
Nasıl yani?
Bacağım uzun. Arkadaşlar.
Ne kadar uzun bakayım. <gasps> Arkadaşlar Mira'nın şeyin de bacağı çok uzun. Çok komik. <laughs> Çok komik Mira'nın tabletinde.
<laughs> Arkadaşlar benim bacağım bende uzun gözüküyor.
Ayakları normalden uzun. Çok komik. <laughs> Şansa bak.
Bacağım evrim geçirmiş.
Ben şu resim şeyini tekrar denemek istiyorum. Keşke oraya fotoğraf koyabilseydik. Veya çizim yapabilseydik çok daha güzel olurdu.
Arkadaşlar ben de bacağım çok fena uzun, çok güzel.
<laughs>
İnce ama uzun.
Çok değişik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar artık yani arkadaşlar mutasyona uğramış petimizi binilebilir yapabiliyoruz. Mira yaptı ve ben de yapmak istiyorum. Ee, ben boyumu biraz yükselteceğim, böyle biraz zor. Evet. Şimdi Miroşko gel gidelim.
Gidelim.
Şimdi geldik, buraya gidiyoruz ama burada mutasyona uğramış pete binen bir kız var. Evet arkadaşlar. Şimdi onun yanında bir tane e, robot var arkadaşlar. Orada mutasyona uğramış bir tane petini e, yapabiliyorsun.
Evet.
E, iyi de iki tane seçince olabiliyor. Neyse arkadaşlar ikisini birden yapayım.
İkisini birden yaparsak ne oluyor acaba?
Bilmem. Oh, Çok tatlı.
Dur o zaman diğer hayvanlar ne oldu?
Bilmiyorum. Hadi bakalım.
Yes.
Ama ne oldu gerçekten ona? Aa, öbür hayvanım normal. Neyse olsun, kuşumu çok seviyorum.
Evet.
Ve çok güzel arkadaşlar, bebe olunca çok daha tatlı oluyorsunuz. Minik böyle <laughs> uçan gibi olur.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Bakın benim Among Us'um da mutasyona uğradı.
Mira selam. Ben kuşumun üstündeyim.
Arkadaşlar Glitch'in hayvanı be like.
Aynen. Şimdi çok güzel, hadi uçalım. Dur. Abone olmayı, unutmayın.
Like atmayı
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.